Herkese merhabalar. Ben Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü Araştırma Görevlisi Özgün Elif Çaldemir. Öğrencimiz Nevin'le birlikte TÜBİTAK projemiz kabul aldı. TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz projemiz. Projemizin başlangıcında Nevin bana kadın ve siyaset üzerine bir konuda çalışmak istediğini söyledi. Sonrasında bu konu üzerine literatürü biraz inceledik. Ve bu literatürde hem uygulayabileceğimiz hem toplumsal bir fayda da sağlamasını amaçladığımız Kadın Dostu Kentler projesi dikkatimizi çekti. Biz de bu projeyi Bahçelievler ilçesi üzerinde incelemeye karar verdik. Projemize başladığımızda dediğim gibi Nevin'le birlikte öncesinde literatürde belli boşlukları inceledik, tespit ettik. Bunlara yönelik olarak bunları nasıl geliştirebileceğimizi düşündük. İsterseniz kısaca Kadın Dostu Kent nedir ondan da bahsedeyim. Kadın Dostu Kentler kadınların yönetime eşit olarak katıldığı, daha eşit ve güvenli kentler oluşturmayı amaçlayan bir proje. Biz de Bahçelievler ilçesi üzerinde bu yönetime katkıda bulunmayı amaçlıyoruz aslında projenin sonucunda da. Benim projeye katkım daha çok Nevin'in hazırladığı yöntemlere destek üzerine oldu. Projenin asıl yürütücüsü de olan öğrencimiz Nevin. Çok teşekkür ediyorum. Sözü de ona bırakmak istiyorum o zaman.
Merhabalar, ismim Nevin Sakınç. Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler üçüncü sınıf öğrencisiyim. Projem Kadın Dostu Kentler İstanbul Bahçelievler İlçesi için öneriler. Bu projeyi seçme sebebim kadınların günlük hayatta çok fazla sosyal, kültürel ve politik anlamda çok fazla sıkıntılarla karşılaştığını fark etmemle başladı. Şehir hayatının kadınlarla ilgili çok fazla kapsayıcı ve genel çözümler sunmadığını fark ettim. Ve böyle bir proje yapma isteğiyle hocama gittim. Hocam da benim danışmanlık isteğimi kabul etti. Teşekkür ederim ona da buradan. Daha sonrasında bu proje için bana ilham veren şey bunun sadece bir projeyle sınırlı kalmaması ve daha politik anlamda daha fazla belediyeye, sosyal yerlere ulaşmasını amaçlamamdı. Teşekkür ederim.